Doğa, milyarlarca yıl önce kalbinin derinliklerinde alevler arasında yarattı dünyanın en nadide taşı elması. Yüzyıllar boyunca herkesi kendine hayran bırakan aşkın sembolü, eşsiz, gizemli, çarpıcı mücevheri. Doğa zaman içinde değişse de, yaratılışın bir mucizesi olan elmas hep aynı kaldı. Ve doğa her elmasın üzerinde ayrı bir iz bırakarak ince ince nakış gibi işledi. Bu yüzden hiçbir elmas bir diğerine benzemez. Tarih boyunca insanoğlu onun hakkında yüzlerce masal, yüzlerce efsane yarattı. Yunanlılar için tanrıların gözyaşıydı elmas. Hindular içinse kutsal ve ruhani koruyucu. Romalılar elmasların yıldız parçacıkları olduğuna inanırlardı. Aşk tanrısı Eros'un okunun ucunda bir elmas vardı. Tıpkı her özgün efsane gibi her elmas da bir diğerinden farklı yaratıldı. Elmas kesilip, parlatılıp pırlanta oldu ve onu üzerinde taşıyan kişi için sonsuzluğun, romantizmin, eşsizliğin en ışıltılı simgesine dönüştü. O, yaşı olmayan zarafetin, ölümsüzlüğün bir parçası. Belki de bu yüzden hayatın içinde ölümsüz olması istenen her şey onunla kutlanıyor. Aşk gibi. O nadide bir hazine, sihirli bir taş. O doğanın bir mucizesi.